Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e gittim. Alfredo makarna yapabilmek için tavuk aldım, mantar aldım, krema aldım. Çok seviyorum bu Alfredo makarnayı. Büyük bir ihtimal evde yapmak istemişsinizdir. Gerçekten çok pratik. Kafelerde yediğimiz çok lezzetli bir makarna. Ve şöyle şans bambuları aldım 2 adet. Şans bambusunu da ilk defa büyüteceğim. Umarım becerebilirim. Şimdi Alfredo makarnanın yapımına geçelim.
Şimdi tavamıza biraz yağ ekledim ben. Çok az. Ve tavuklarımızı ekleyeceğiz. Tekerlekleri biraz zor oluyor. Öncelikle bunların şu alt kısımları pişecek. Ondan sonra sizlere göstereceğim. Şimdi bu esnada tavuklarımızın böyle hafif kızarmaya yüz tuttuğu esnada mantarlarımızı atacağız. Onlar da böyle şey olacaklar, kavrulacaklar. Mantarı bir paket kullandım çünkü biz 6 kişilik bir aileyiz. O yüzden böyle yaptım. Siz yarım pakette kullanabilirsiniz. Şimdi bırakalım suyunu salsınlar. Şimdi gördüğünüz gibi mantarlar sularını saldı. Hemen ben buraya makarnaları da ekledim. Şöyle. Bu aşamadayken yapmanız gereken hafif tuz ve bunun en güzel noktası karabiber. Şöyle. Bolca dökebilirsiniz yani. Zaten buna lezzet veren kısım da karabiber. Ve şimdi biraz daha kızarmasını bekleyeceğiz. Şu suyla, mantarın suyuyla karabiberle tuzun karışması gerekiyor. Çok mantarlı seviyorum ya. Mantar sevmiyorsanız tavuklu da yapabilirsiniz. Ya da sade de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Formül karabiberdi. Şimdi bu aşamada şunları boşaltıyoruz. Anneme de kremasız yapacağım. Herkes ayrı bir şekilde yapıyor.
Ve kremamızı boşaltacağım. Yağ koymanıza gerek yok. Zaten tavuğun kendi yağı var. Evet, ben zaten önce bunları kavururken de yağ eklemiştim. Bu aşamada ocağın altını biraz kısacağım. Ve dediğim gibi bu krema çok güzel gerçekten. Harika. Evet, şimdi bu aşamada biraz da karabiber yine ekleyeceğiz. Dediğim gibi bunun formülü karabiberde. Biraz da tuz ekleyeceğiz. Tuzumuzu da kenara koymuş. Ve makarnamız hazır. Bakar mısınız? Ben bunun üstüne mayonez de ekliyorum. Çok güzel, çok yakışıyor. Çok pratik bir şey. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Gerçekten çok hoş bir menü olur.